Koyun böyle geviş getiriyor.
Sonuçta Adanalı dediğin insan Kıvanç Tatlıtuğ'dur ya.
Devlet Bahçeli cevap hakkını.
Şamandıra gibi orada duruyor gördüğünüz gibi kendisi.
Yalnız aynı cümle.
Zeki Demirkubuz mu, Nuri Bilge Ceylan mı? Hangisi haklı?
Motor akıyor.
Motor yine akıyor. Ya hadi bakalım.
Motor akıyor.
Motordu, akıyordu.
Akıyordu.
Motordu bu. Akmasa olmazdı.
Sevgili dostlar, kıymetli misafirler. Programımızın adı Kurulu Düzen. Ama gördüğünüz gibi üçüncü hafta yeni bir oturma şekliyle karşınızdayız. Peki neden? Her şey sizin için. Çünkü siz dediniz ki ses bozuk, ses kötü, ses cansız. Bu ne anlama geliyor peki?
Ses kötü. <laughs> Ne anlama gelecek? Ses kötü diyor yani.
Hayır, ben şöyle anladım.
He.
Görüntüde çok iyisiniz.
He, anladım.
Bir gideriniz var. Allah sahibinize bağışlasın ama ses kötü.
Hı hı. Evet sevgili yönetmenim, geçen hafta olduğu gibi biliyorsunuz böyle bir karar aldık. Artık programımıza seyircilerimizden gelen yorumlarla başlayacağız.
Sayın seyirciler, şu anda görmüş olduğunuz bu masa takriben yetmiş beş seksen yaşlarında antika diye nitelendirebileceğimiz bir masa. O yüzden de bizim gençlik hayalimiz, çocukluk hayalimiz masa başı bir işimiz olsundu. Oldu ama masa kendiliğinden gıcır diyor.
Gıcır diyor ya.
Yani biz dokunsak da dokunmasak da masayı buradaki bir dekor olarak düşünmeyin. O programdaki dördüncü bir kişi, dördüncü bir insan. O da kendi yorumlarını yapıyor. Arada böyle gıcırtıları, tıkırtıları olursa lütfen anlayış gösterin.
Hoş görün.
Evet.
Hoş görün.
Ma
Tabii canım, şimdi yaşlı insanlar nasıl belli bir yaştan sonra o hani eklemler, kemikler falan böyle bir kıtırdar, gıcırdar. Bu da yaşlı. Yani baktığın zaman hakikaten
Şöyle bir yorum gelse ne olur? <laughs> Masa sizden daha komikti.
Ben bu hafta bir farklılık yapmak istiyorum.
yapalım.
İnsanlar benim yorumları önemsemediğimi, yorumları dikkate almadığımı, yorumları okumadığımı iddia ediyorlar. Böyle yorumlar gördüm. Bu beni çok üzdü. O yüzden herkesi utandıracak, herkesi yerin dibine sokacak, herkesi insanlığından utandıracak bir şey yapacağım şimdi.
Allah, merakla bekliyoruz.
Bir izleyicimizin yorumunu hiçbir yere bakmadan, prompter prompter kullanmadan, gözlerimi kapatarak ezberden söyleyeceğim. Hazırsanız söylüyorum.
Bekliyoruz.
Bir izleyicimiz önceki haftaki videomuzun altına şöyle bir yorum yazmış. Nokta. Evet, bu kadardı.
Bu kadar. Bu kadar.
Nokta.
Vallahi bunu nasıl hafızanda tuttun? Hafızanda tuttun, tutmakla kalmayıp nasıl bunu canlı yayında söyledin? Gerçekten şu anda çok şaşkınım.
Müthiş bir gramatik.
Bir nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyen izleyicilerimize, peki o noktayı böyle işaret olarak mı kullandı?
Evet. Sangan. İşaret olarak tabii.
Hani çünkü yazdıysa dedim daha zor ezberlemesi. <laughs> Evet, ben de bir tane o zaman, madem sen ezbere bir yorum okudun, ben de bir tane ezbere bakalım hafızamda tutabildiysem ve tutabileceksem, hala söyleyebileceksem söyleyeyim. Bir izleyicimiz de şöyle demiş. Getla.
Get la.
Getla. Yani sence bir tepki mi var burada? Yoksa bir şey mi söylemeye çalışıyor? Hani uzun uzun cümleler kurmak yerine getla diyerek bize bir mesaj mı vermeye çalışıyor?
Hani get la. Acaba Ankaralı mı? Hani Ankara'dan gelen bir la mı bu?
Ankara la'sıysa Allah getla.
La.
Hani o daha bir kalın olması lazım.
Evet. Diyarbakır olsa una olur. Olmaz.
Una.
Ee, olmaz.
Denizli'dense getla.
Evet, doğru doğru.
Yani gidin, gidin la. <laughs> Pardon, o biraz daha şiveli olur.
<laughs> Evet. Get la. La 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 la.
La la la. La la la.
Life is life.
Malumunuz Karate Kit'i tanıtmıştık.
Kerata kiti tanıtmış.
Kerata. <laughs>
<laughs> Hiç tanımamışım. <laughs>
Hocam kendi ürününü bari tanı ya.
Evet.
Önce bir kendi ürününü tanı.
Mesaj yerine ulaşmış. <laughs> Evet.
Karate Kit'te e, indirim kuponunu yazan bir arkadaşımız olmuş. Ne yapacağız?
Hadi ya.
Kerata hediye edeceğiz kendisine bir tane.
O zaman yapacak bir şey yok. Biz sözümüzün arkasındayız.
Ee,
Hediye ederiz.
Valla ben o Kerata Kit indirim kodunu yazana kadar görüntüyü kaç kez durdurdum montajda onu yazarken. Durdurdum, dinledim, durdurdum. Çünkü biz doğaçlama bir kod ürettik orada.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Ben gerçek, düşünsene. Ben gerçek, hatta ben onu gönderdim size. <laughs> Bana niye gelmedi?
Yani bir insan hem programın yönetmeni olup hem de programı nasıl bu kadar sabote edebilir bilmiyorum. Yani sevgili izleyenler, bakın biz burada iki kişiyiz. Bir kameramız, bir mikrofonumuz var. Refik Bey yüzü bile görünmüyor. Orada bir sürü kamerası var, bir sürü mikrofonu var ve bütün bunlara rağmen sesi size maalesef çok kötü geliyor.
ya sizin yaptığınız sadece konuşma. Benim karşımda aha, bir yüz dolarlık bağış zannedip de bizim hanım onun gazıyla gitti şey kurutma makinesi siparişi verdi.
Aa evet.
Saç kurutma değil inşallah.
Değil ya, çamaşır kurutma. <laughs> Daha beter. Hocam yüz dolar mı demiş. Yüreğime iniyordu yahu ne yaptım ben diye.
Ha bu yüz lira gönderen izleyicimiz yanlışlık...
Bu evet yüz lira gönderen
Ya biz yüz dolar olduğunu düşününce o da o an ulan ne yaptım ben yüz dolar mı gönderdim hakikaten diye
o da şoka girmiş.
Allah Allah.
Evet.
bir cebini yoklamış anladığım kadarıyla.
Bu arada belki bir dakika bir dakika.
Lan?
Siz bilmiyorum fark ettiniz mi? Bizim kanalımızda çok önemli bir farklılık var.
Ne gibi?
Belki izleyicilerimizden de fark etmeyenler olabilirler.
Tabii ben.
Artık kanalımıza sadece abone olmakla kalmayıp katıl butonunu tıklayıp bir şeyler yapabiliyorsunuz. Yani
Hocam o katıl değil aslında, o katkı butonu. Yani öyle yorumlayın onu. Katkı butonu. Yani, yani şimdi
Onu değiştiremiyoruz mu ya? Ateşleyin.
ateşle.
üç beş ateşleyin.
ateşle olabilir bak, evet. Yönetmen abimiz rahat olsun çünkü Denizli ve Adana ikisi bir araya gelince anca bir Diyarbakır olabiliyor. yirmi birlilere selamlar demiş.
<laughs> Çok efsane bir yorum hocam. Efso. Bunun adını Efso koyuyorum. Topla yirmi artı bir on üç. Ee, nerede yetişemiyorsunuz hocam?
yirmi artı bir on üç mü?
Değil mi?
Ne diyor ya?
Bir dakika, hesap makinesi.
<laughs> Şu an anlamaya çalışıyorum ya diyorum. Yönetmenimiz çok derin bir şey söyledi de bizim, bize mi geçmedi yani?
Yani kendisinden beklemediğimiz bir cehalet olduğu için şaşkınlık. Ben sıfır birim arkadaş, ben rahatım.
Sen ne yapacaksın?
Ben, ben mutluyum. sıfır bir abi, sıfır bir Adana. Ben bütün Adanalılara sesleniyorum. Beni yalnız bırakmayın ya. Bu nedir ya? Bir tarafta Diyarbakır yirmi birmiş, öbürü Denizli yirmiymiş. Bunlar sıfır birim diye beni daraltıyorlar ya. Bir Adanalılık bilinciyle hareket edelim. Sonuçta Adanalı dediğin insan Kıvanç Tatlıtuğ'dur ya. Bütün Adanalılar benim gözümde Kıvanç Tatlıtuğ'dur. Ki öyledir zaten de biz normalde öyleyiz, biliyorsun değil mi?
Tabii tabii hocam, normalde
Adanalılar sarışın, e, mavi gözlü, yeşil gözlü, renkli gözlü, açık tenli ve genel olarak bir seksen beş bir doksan boy ortalamasında insanlardır.
aç parantez, bu bahsettiği e, Adanalılar buzdolabında, soğutucuda büyüyenler, sokağa çıkmayanlar, sokakta top oynamayanlar.
Aç pardon. Yani sırrı o zaten. Çünkü sen niye hani Kıvanç Tatlıtuğ gibi değilsin diyorlar. Bir kere herkes aynı olmak zorunda değil. Bizim Adana'nın şöyle bir sorunu var. Normalde doğuş itibariyle doğduğumuzda hepimiz sarışın mavi gözlü. bir seksen boyunda bebekler oluyoruz biz.
Evet.
<laughs> ama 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 işin acı kısmı şu ki hava çok sıcak.
He.
Nem çok. Nem çok olduğu için o sarışın çocuklara ne oluyor? Bir süre sonra tarlada şurada burada top oynuyor oynuyor, ekim biçerken işte tarlada çalışırken kararıyoruz.
Çekiyor. Mantıklı. Tabii sıcaktan da çek biraz böyle eriyorsunuz hocam.
Maalesef sıcaktan da.
bir seksen beş adam oluyor bir altmış.
Kıvanç Tatlıtuğ'un avantajı şu, apartmanda büyümüş. Apartman bebesi. Klimalı ortamda saklamışlar onu. Hiç güneşe çıkarmamışlar. Orijinalliğini korumuş. Ama kim daha orijinal? Bilmiyorum, onu da izleyicilerimizin takdirine bırakıyorum.
Seyircilerimizin takdirine bırakıyoruz.
Tabii bu arada Kıvanç Tatlıtuğ'a da cevap hakkı doğdu. Yani bu iddialarımı çürütmek istiyorsa gelsin. Hayır ben apartman bebesi değilim diye şey yapsın yani. Kendini savunsun.
Ve tanıdığım Kıvanç Tatlıtuğ mutlaka bir dönüş yapar. Mutlaka, mutlaka cevap hakkını kullanır.
Eğer Adanalıysa, gerçek Adanalıysa.
Adanalı ise, gerçek bir Adanalıysa, iddialar doğruysa bizim programa ya konuk olur ya da en azından bir görüntülü bağlanma yoluyla ya da bir en azından bir sesli e, bağ, telefonla filan.
En azından bir videoyu beğenip bir abone falan olup bir katıl butonundan bir şeyler gönderirse o da olur yani Kıvanç Tatlıtuğ.
Evet.
O zaman da kendisini affederiz.
üç beş.
üç beş bir şey atar artık yani, bilmiyorsun.
Hakikaten Bozkuş'un saçı kötü mü ya?
Kötü demeyelim.
Bak biz dışarı...
Bu zevkler, renkler meselesi arkadaş.
Hocam bir dakika.
Yani adamın tercihi bu. Saygı duyacaksın.
Sanırım İran yapımı bir Hazreti Yusuf filmi var. Aynısı değil mi ya?
Ya bir kere bak şu an çok yanlış bir şey yapıyoruz. Ben fiziğimle gündeme gelmek istemiyorum.
Allah'tan var ya hani programın şu ana kadarki bütün mevzusu bu.
Ben
<laughs> Bunun üzerine dönüyor.
pardon ama ben
bir seksen boy bilmem ne Adana Adana.
Bir dakika ya, bunların hepsi fikri değerlendirmelerde. Bunlar felsefe arkadaşlar. Bunlar felsefedir yani. Saç rengi, göz rengi, boy, post, bunlar felsefeye dair tartışmalardır. Bunlar binlerce yıllık Yunan filozofların tartıştığı şeyler. Adanalılar esmer midir, sarışın mıdır? Platon bunu tartışıyor. Neden saçlarım böyle? Çünkü berbere gitmeyi sevmiyorum. Saçlarımı kısa kestirince de hoşuma gidiyor. Ama uzuyor sonra. Uzayınca çirkin oluyor. O zaman diyorum bari hep uzun olsun da.
O zaman şöyle, netice itibariyle ikimizin de saçlarının şu anki durumu berbere gitme fobisinden kaynaklanıyor. Benim de öyle. Ben çok uzun yıllardır, on beş yıldır belki ben saçlarımı kendim kesiyorum. Benim de berbere gitme fobim var.
Evet, maalesef.
Ee, demek aynı. Evet.
Burada tabii berberlere de cevap hakkı doğdu. Bütün kellerden de özür diliyoruz. Onlara da cevap hakkı doğdu. Saçım var diye de kimseyi ezmek istemem.
Ya niye? Bir de bir de o insanlara lütfen kel demeyelim.
Ne diyelim?
Kel demeyelim.
Henüz saç ektirmemiş olanlar.
Evet, henüz saç ektirmemiş olanlar, Turkish neydi? Turkish Airlines, e, Airlines e, uçağına binmemiş olan grup diye şey yapabiliriz.
Aa, güzel şaka.
Ay.
Güzel, ince.
Yapıldı bu, yapıldı, <laughs> yapıldı.
Yapıldı mı? Ha, pardon.
Ben tekrarını şu an şey yaptım yani.
Anladım.
Diyor ki ben genelde hep Ahmet Bey izliyorum. Eşim ise Ahmet Bey'in yanındaki kişiyi izliyor.
Kişi mi? Yanımda.
Evet. Böyle ikiniz de izlemiş olduk. Emeğinize sağlık. Şimdi bakın ben öyle hani e, bu mesajı kıskanacak falan değilim. Ben genelde Ahmet Bey'i izliyorum dedi diye bundan alınacak, kızacak, sinirlenecek, öfkelenecek, tepki gösterecek birisi değilim.
Kalkıp gidecek bir insan değil yani.
Kalkıp öyle birisi değilim. Fakat şunu da eleştirmeden geçemeyeceğim. Sizi izleyen bir, bu arada izleyicimizin e, kullanıcı adı haksız mıyım?
Yani
<laughs> Düşünsene bu mesajı söylüyor söylüyor. Haksız mıyım? Hani <laughs> haksız mıyım diyor ki bunu.
bence çok haklısınız.
Ya bu, bu mesajı yazarken ikinizi de derken al işte D'yi birleştirmiş.
Bizi o kadar yakın görüyor. <laughs>
Bir dijital platformdan belki oturup böyle bir mısır patlağı atıp bir şey yemiyorlardı belki.
Sen şu şeyden kurtul bir önce Allah aşkına lütfen.
Evet ya. Hep neden kaynaklandı biliyor musun?
Bu arada Devlet Bahçeli'ye de cevap hakkı doğmuş oldu. <laughs>
Devlet Bahçeli cevap hakkını grup toplantısında yapsa o kadar ne güzel olur ya.
Evet ya.
Vallahi. Harika. Mesaj böyle başlıyor. <laughs> Harika. En azından <laughs> nokta da var yalnız. Ha. Çok hoşuma gitti mesaj.
Hayır.
Harika. Nokta. <laughs> Yazıyla yazmış noktayı. En azından diyor hata da bir ne?
Haftada demek istemiş herhalde.
Hata, hata da bir de olsa <laughs> yine de çift çekirdek çok
Nereye takıldı?
<laughs> şey gibi hani hatayla da olsa bir program yapmışız ama <laughs> güzeldi yani hani yaptık bir hata.
Yaptık bir hata.
Hatayla da olsa diyor çift çekirdek yapmanız çok güzel diyor. <laughs> Her hafta bu hatayı bekleriz diyor. <laughs> Evet, hoş geldiniz. Kolaylıklar diliyorum. Denizlili olan birinin orada aranızda olması bunu dilememi engellemeyecek.
Utanç verici.
Evet.
Burada bir Denizlili olduğu halde sizin bu yorumu yapıyor olmanız ne kadar büyük bir erdem. Ne kadar önemli bir haslet.
Ve benim bu yorumu okumam nasıl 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 büyük bir erdem.
Hoşgörü rüzgarları esiyor şu anda. Gerçekten.
Bütün hoşgörülü izleyicilerimizden <laughs> özür diliyoruz.
Yönetmen komik değil gibi duruyor ama kalite katıyor. Ben zaten komik iddiasıyla gelmedim bu programa. Öncelikle onu söyleyeyim.
Evet.
Yani amacıma ulaşmışım.
Çünkü, çünkü o kadar doğru bir yorum ki, çünkü biz işin uzmanlarına danıştık.
Kalitemle geldim hocam.
Birçok e, sanat eleştirmenine danıştık. Dediler ki ikiniz çok komik oluyorsunuz. Aşırı fazla komik oluyorsunuz. O yüzden aranıza daha oturaklı, daha böyle
Kalite.
Yani bunu dengeleyecek birisi lazım.
kaliteli dengeleyecek birisi lazım.
Tabii tabii.
Çünkü bu fazla komik olursa insanlar çok fazla gülmesinler. İnsanları hayatın gerçekliğinden koparmayın. Çünkü bu hayatta bazen acı şeyler de oluyor. İşte o hayatın gerçekliğini orada bir emniyet subabı gibi tutan bir insan. Şamandıra gibi orada duruyor gördüğünüz gibi kendisi.
Tabii.
Yalnız aynı cümle içinde iki defa hakaret. Sübop, <laughs> şamandıra.
Es
Sibop demedim. Emniyet subabı dedim.
Subop, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Nasıl abi?
Subap da bir hakarettir. Bir insana subap desen, ah, bunu iltifat olarak kabul etmez.
Emniyet subabı dersen kabul eder.
Hiç fark etmez. Emniyet subabı da desen, subap hocam.
Mesela birisine şerit desen onu küfür gibi, ama emniyet şeridi dersen aa der, teşekkür ederim.
Tabii canım.
Yok, şerit tek başına mesela hakaret gibi değil.
Mesela kemer, bak kötü bir şey ama emniyet kemeri iyi bir şey. Şu an sosyal medyada çok gergin bir tartışma var. Hem de umut verici bir tartışma var. Bilmiyorum dikkatinizi çekti mi? Türkiye'de sanat filmi deyince aklımıza gelen en önemli iki isim İzzet Altınmeşe, <laughs> Zeki Demirkubuz ve Nuri Bilge Ceylan arasında acayip bir tartışma var. Yani ben bu tartışmanın tarafı olmak istemem. Bu iki sanat yönetmeninin içinden daha üst seviye bir sanat anlayışı olarak birer tane Recep İvedik çıktı. Bilmiyorum fark ettiniz mi?
Evet. Çok enteresan. Evet, acı ve
Bu arada Nuri Bilge Ceylan'a cevap hakkı doğdu.
İşte
Cevap hakkını kullanmak isterse ama kısa olsun.
ama kısa olsun, çok uzun olmazsa böyle üç saatlik bir cevap hakkını yayınlayamayız kanalımızda.
Yani bir, bir, bir sinema filmiyle bize cevap vermez inşallah. Hani şu, biz mesajı da alamayız. Şimdi hani <laughs> üç saatlik bir film düşünsene, bize cevap vermiş. Böyle izle izle izle.
Evet.
Adam yürüyor. Burada ne anlatmak istiyor?
Evet.
Evet.
E, o yüzden e, programımıza kalitesiyle gelen Refik Bey'den rica edeceğim. Yani bu tartışmaya nasıl bakıyor? Çünkü tahmin ediyorum hem Nuri Bilge Ceylan onun tanıyorsun.
tanırım. Tanırım ikisini. Tabii ikisini de tanırım. İkisi de öğrencimdi.
Şimdi Refik Bey, siz ikisiyle de çalıştınız sanıyorum. İki yönetmenle de.
Evet. Nuri Bilge Kundu Metin Nuri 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 Şah, Şahin değil.
<laughs> Nur, Nuri Bilge Ceylan, Nuri Bilge Kunduz. Ha. Nuri Şahin, evet.
Nuri Şahin ve Bilge Kunduz'la beraber
Peki bu tartışmada kim haklı? Zeki Demirkubuz mu, Nuri Bilge Ceylan mı? Hangisi haklı?
onu ben artık e, kamuoyunun vicdanına bırakıyorum. Sineyi millete
Dönüyoruz. Evet, söz millette.
<laughs> Kameralarımız silelim.
<laughs> Kameramızı millete çeviriyoruz.
Evet, milletimiz de bu arada <laughs> söz hakkını kullanıyor. Diyorlardı ki sanat filmleri niye bu kadar aziz, az izleniyor? Çünkü bu filmler herkesin anlayabileceği filmler değildir. Toplumun geneline hitap etmez. Özel insanların tabiri caizse izleyebileceği, mesela entelektüel insanların sanatla sepetle <laughs> sanatla sepetle ilgilenen insanlar bunu ancak anlayabilir diyorlardı.
Evet, evet.
E ne oldu şimdi?
Ne oldu?
Şimdi bu, bu, bu tartışmaya iki gün içerisinde on milyon insan dahil olmuş. Nasıl oluyor bu iş? Nerede sizin sanat filmi şeyiniz?
Bir sinema sever, bir sanat sever olarak ben de yorum yapmak isterim. Öncelikle Nuri Bilge Ceylan her zaman işin kolayına kaçan bir yönetmen olarak dikkati çekiyor. Bakmayın üç saatlik film falan filan.
Hı.
Bir kere işin kolayına kaçıyor. Filmleri daha çok izlensin. Bizim Türk dizilerinde biliyorsunuz uzun zamandır çok acayip revaçta olan bir şey var. Yürümek. Nuri Bilge Ceylan da aynı yöntemi kullanıyor. Mesela onun filmlerinde oyuncular bayağı yürüyorlar. E, Türk dizilerinde de öyle. Mesela Kıvanç Tatlıtuğ yengesine yürüyor. Öbürü baldızına yürüyor. Öbürü görümcesine yürüyor. Öbürü bacanağına yürüyor. O yürümek mesela dizilerde çok tuttuğu için Nuri Bilge Ceylan da demiş ben de yürüteyim.
Ha, ben de onu söyleyecektim.
O da yürütüyor.
Hayır, o yürütüyor işte hocam. Yürümek ve yürütmek arasında dağlar kadar fark var.
Hayır.
Türkiye'de revaçta olan bence yürümek değil, yürütmektir. Yürüten bugün Türkiye'de daha fazla popüler, daha fazla güç sahibi, daha fazla e, ilgi odak sahibidir.
O zaman Nuri Bilge Ceylan sinema filmi çekmeyecek, siyasete girecekti. Parti kurup siyasete girecekti.
Ben bak oraya kadar getirdim lafı, bir şey demedim.
Madem yürütmeyi bu kadar çok seviyor, siyasete gir.
Bak.
Nuri Bilge Ceylan. Bu arada bu iki güzide yönetmenimizin arasındaki sorunu da ben öğrendim.
Öyle mi?
Evet.
Neymiş?
İkisiyle de konuştum ben. İkisi de bana derdini anlatır. İsterlerse kanalımızda videoda yayınlayabiliriz. Gidip YouTube kanalı falan açmasınlar boş yere.
Tabii Nuri Bilge Ceylan şu an gaza getirmeye çalışıyor Zeki Demirkubuz'u. İşte istersen bir YouTube kanalı aç.
Sakın, sakın, sakın.
Gel, bize gel.
YouTube'da tutunmak çok zor.
Zor. Biz denedik, tutunamıyoruz yani.
Yapılacak iş değil. Gelin bizim kanalımızda istediğinizi söyleyin. Filtresiz yayınlarız.
Evet.
Ama maalesef bu iki güzide yönetmenimizin arasına çok önemli bir sorun girmiş. Çünkü ikisinin de gözünü kan bürümüş.
Oo. Hocam çok yani öyle derin mesaj falan değil. Çok açık, net.
Evet.
Evet, bu Cannes Film Festivalleri demek ki hocam bu ikilinin arasını bozmuş.
Çok.
Hatta ben daha ötesini duydum hocam. Biraz ağır olacak. Bu iddia ilk kez bu arada dillendirilecek. Maalesef Zeki Demirkubuz bugüne kadar hiç Cannes Film Festivali'nde ödül alamadığı için Nuri Bilge Ceylan Zeki Demirkubuz'a kansız diyesiymiş. Ben duyduğumu söylüyorum. Benim öyle bence de yani siz sanat filmi yönetmenisiniz ya.
Yakışmadı. Yakışmadı. Evet.
Geçen haftaki otobüs şoförü haberinden ibret almayıp
Dayak yiyen otobüs şoförü kardeşimizle dayanışma göstermek için biz bu şakaları yapıyoruz.
Tabii tabii.
Biz geçen hafta maalesef bir büyük hata yapmışız. O da şu. Kerata Kid'i tanıtırken benim kullandığım bir ifade maalesef bir izleyicimizi rencide etmiş.
Cevap hakkını kullanabilir bu arada.
Cevap hakkında kullanmış. Buradan okumak istiyorum. Diyor ki Ahmet Bey, Her akşam eşimin sırtını kaşırım. Bu bizim çift olarak yaptığımız en güzel aktivitelerden birisidir. Reklamınız aile saadetimize ciddi zarar vermektedir. Namerde muhtaç olmamak cümlesi, ki bu cümleyi ben söyledim. Ben söyledim bu cümleyi. Namerde muhtaç olmamak cümlesi beni ayrıca çok üzmüştür. Özürleriniz için şimdiden teşekkürler demiş. Özür diliyorum. Bütün eşinin sırtını kaşıyan eşlerden, o güzel insanlardan, o güzel sırtlı insanlardan özür diliyorum. Aramızda sırtı olanlar olabilir.
İzleyicimiz beni yanlış anlamaz inşallah. Yani biz tamam karate...
Neden anlasın? Kötü bir insan mı? Kalbi kılçıklı bir insan mı bizim izleyicimiz ya?
Bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Şaka kaldıramayan bir insan mı?
Şu an e, asıl meseleyi kaçırmayalım.
Evet. Seni izleyicilerle karşı karşıya getiririm.
Bu arada <laughs> benimle karşı karşıya gelen izleyicilerimiz cevap hakkını kullanabilir.
Evet.
Yayınımızın ikinci bölümüne Almanca olarak devam ediyoruz. Bitte schön.
Görüyorsunuz değil mi sevgili izleyenler?
<laughs> Girdik mi yayına? <laughs> Girdik mi abi yayına?
Çok da
Abi ben programa hazırlık yapıyorum. Yanlış anlaşılmasın.
Anlıyorum ama hazırlıklı olalım ama bu kadar da doğaçlamadan korkmamak lazım. Hiç olmazsa bir yüzde beşlik bir doğaçlama yap bir videoda da.
Hocam yüzde beş çok.
Hocam lütfen ya ara, arada diliniz bir sürçebilir mi acaba?
Yüzde iki de anlaşalım.
Küçük küçük kelime hataları yapabilir misiniz?
Hocam bizim yerimize yönetmenin sürçtü işte. Nuri Bilge, Nuri Bilge Kunduz dedi. Zeki Demirceylan dedi. Bir şeyler dedi.
öyle değil mi?
E o şakaları da o şakaları
Ben öyle zannediyorum.
Ha.
da yazıp çıktınız zaten videoya.
Öyle mi oldu?
Allah'ım ya Rabbim ya. İşte diyor ki sen diyor,
Vay arkadaş.
İyi, iyi ki de yazdık ha.
Bu kadar profesyonellik iyi değil. Şimdiye kadar izleyicilerimiz şöyle zannediyordu.
işte diyor ki
Bizim o yaptığımız bütün o dil sürçmeleri filan, aa ne kadar da işte şeyler, dikkatsizler ya da cahiller filan diye yorumlanıyordu. Şu an diyecekler ki ulan adamlar yani böyle bir halı dokur gibi ilmek ilmek bütün esprileri, şakaları, hatta hata gibi gözüken o dil sürçmelerini nakış nakış işlemişler.
evet. Bu kadar doğal, bu kadar inandırıcı cahil rolü yapmak. Yani Refik Bey'in hakkını teslim etmek lazım. İşte diyorlar ya komik değil ama kalite kattı. Bu işte hocam. İşte o yönetmenlerin arayıp da bulamadığı gerçek oyunculuk bu.
Estağfurullah, estağfurullah.
Tam tam da Nuri Bilge Ceylan'ın aradığı oyuncu modeli. Hani o diyor ya, yani gerçekçi olsun, oynamayın diyor, yaşayın diyor filan yani. Hani o size diyor yanlış öğretiyorlar diyor onu konservatuvarda diyor.
Evet. Zaten Nuri Bilge Ceylan normalde Refik Bey'i bir filmi için davet etmiş. Bir zamanlar Anadolu'da filmi için. Refik Bey Nuri Bilge Ceylan'ın adını yanlış söyleyince setten kovulmuş. <laughs>
<laughs> Öyle isim olmaz olsun.
Nuri Bilge Kunduz demiş, kovulmuş.
O gene iyi. Yaşar Nuri Bilge Özcan.
<laughs>
Bu arada sevgili izleyiciler, bildiğiniz gibi artık bu iki bin yirmi üçün son programı olacak.
Öyle mi ya?
Zaman ne çabuk geçiyor.
Abi bir yıl ne çabuk geçti ya. Sen şuna bak. Bir anda yılın son programına geldik. Sevgili izleyenler.
Sanki böyle birkaç haftadır yapıyoruz gibi.
Sanki birkaç haftadır yapmışız gibi koca bir yıl geçiyor. Vay be. Çok büyük bir fırsatı kaçırdık biliyor musunuz?
Ne gibi?
Belki de bu hafta biz yeni video yayınlamayıp iki bin yirmi üçün en iyilerini yayınlayabilirdik. Best of kurulu düzen yapabilirdik.
Aa, bir kolaj yapardık mesela.
Evet ya. Nasıl unuttuk hocam?
Evet ya.
İki programı arka arkaya ekleyince zaten kolaj oluyor. Bence çok güzel olurdu, keyifli olurdu.
Kelime şakası ama. Hadi yap lan yap.
Kolaj gelsin.
Abone sayımız gitgide. Evet, haberimiz Mustafa Sarıtaş'tan gelmiş.
Evet.
Koyun canlı yayın açmış, on iki bin kişi izlemiş hocam.
Evet abi, ben bu haberi o yüzden paylaştım sizle. Çünkü izleyince ben kahroldum. Bu haberi görünce yıkıldım.
İzler izlemez mi kahroldun?
Abi haberi duydum, arkasından da hakikaten de bu gerçek mi yoksa fake mi diye bir izleyeyim dedim. Hakikaten de anlık izleyici sayısı on iki bin abi. Koyun böyle geviş getiriyor. Hani ben de getireyim ki belki <laughs> çok izlerim.
Hocam evet, devam edelim, devam edelim. <laughs> Evet. Ahmetciğim sen de aynen.
Hocam bu e, kaba kulak olmuş koyun sesi, bak biliyorsun. Böyle arada bir ses çıkarıyor. Geviş getiriyor hocam. on iki bin anlık izleyici. Ya bizim bir haftada izleyici sayımız on üç bin ya. Ağlayacağım ya.
Zaten hayal kırıklığı benim genel ruh halim. Genel ruh halim, günlük ruh halim benim hayal kırıklığı. Sabah uyanıyorum, bir bakıyorum hala kendimim. Hala ben benim. Hiçbir değişiklik yok, hiçbir gelişme yok. Uyanıyorum bir bakıyorum Japonca konuşamıyorum hala. Uyanıyorum bir bakıyorum İsveççe yok bende. Ve büyük bir hayal kırıklığıyla günler ilerlerken canlı yayın açıyorsun ve senin canlı yayınını on bin kişi bile izlemiyor, iki bin kişi bile izlemiyor. Bir koyun bir on iki bin izleniyor.
Görüntü kalitesi bizden iyi sanki ya.
Belki de ses de iyidir.
Ondan korkuyorum hocam Allah'tan.
Ses yankı yapmamıştır falan.
Bir tane ben duydum. Bir tane bir horoz açmış mesela canlı yayın. <laughs> Mesela onda da bir on beş bine çıkmış diye diyor yani.
Tabii. Evet.
O yüzden
Bak sen seviye dedin de aklıma geldi. Yani sonuçta mesela biz YouTube yayını yaparken acaba yapacağımız şey e, işte tutacak mı tutmayacak mı diye papatya falı bakamayız sonuçta. Seviye, sevmeye, seviye, sevmeye. Sev.
seviye. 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 Bence komik. Sakın sakın kendi şakanızı yapıp sonra gülüyorsunuz demeyin.
Eğer bu şakaya da gülmediyseniz lütfen bir terapi alın.
Bırakın ya. Ayrılın ya.
E bir terapi almanızı tavsiye ederim. Bunlar ruh halinizi test ettiğimiz şakalar.
Tabii tabii tabii.
Bir insan buna da gülemiyorsa eyvah, içini kara kömür.
Bu koyunun ismi var mı ya? Hesap ismi.
Ne kadar önemli olabilir?
Fatih Altaylı olabilir mi onun adı? O da bayağı izleniyor.
Hocam ne ismi?
<laughs>
Oo, buradan Fatih Altaylı'ya söz hakkı doğdu.
Bir bayan yirmi beş kilometre koşmuş üç porsiyon Urfa yemek için. Siz sevdiğiniz için ya da sevdiğiniz biri için ne yaptınız?
Sevdiğimiz bir şey için, sevdiğimiz biri için ne yaparız en fazla mı diyorsun?
Bir dakika. üç porsiyon Urfa yemek için yirmi beş kilometre koşmuş. Bak şimdi Urfalılar kusura bakmasınlar ama hani üç porsiyon Adana için yapsaydı bunu ben saygı duyardım.
Hmm.
Ama Urfa dediğiniz şey Adana'nın
Ur-
Çin malı Adana kebaba Urfa diyoruz.
Bütün
Hoppa!
Evet.
Bütün Urfalılar.
Urfalılara cevap hakkı doğdu. Cevap hakkınızı lütfen e, Urfacak kutlayın. Yani <laughs> kutlayın, kullanın. Bütün Urfalılar olarak bekliyoruz cevap hakkınızı kullanmanızı.
Bir Diyarbakırlı olarak ben bile
Ama kusura bakmayın ya, Urfa dediğiniz kebap türü Adana kebabın çakmasıdır yani.
Evet. Ya bak.
Ben bir şey demedim. Bak ben hemen öyle bana bakma. Ben bu olaya şu an uzaktan bakıyorum. Yani yesinler birbirlerini ciyim ben şu anda.
Ha.
<laughs> Ben yesinler birbirini. Çünkü buradan iyi bir reyting çıkar diye umuyorum ben.
So- sonra mesela Denizliler ya kuyu kebabı diye bir şey uydurmuşlar. Kuyu kebabı dediğin şeyin orijinali Siirt'teki büryan kebabıdır.
Bak Denizli bir şeyle övünecekse yiyecek olarak söyleyeyim. Aa bak sonuna kadar kokoreçiyle övünebilir. Denizli'nin birçok yerinde böyle.
Kokoreç mi?
Tabii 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 tabii. Abi bak. Bak şimdi bilmeyen adam
Mustafa Sarıtaş'ın yaklaşık yirmi yıldır Denizli'de övdüğü bir kokoreç var. Diyor ki Denizli'de kokoreç, Denizli'de. Ben gittim Denizli'ye.
olabilir.
Dedim ki Allah aşkına dedim burada kokoreç diye bir şey var. Böyle bir kültür var mı? Dedim beni bir kokoreççiye götürün. Dediler abi ne kokoreçi ya? Gel dediler.
Bak.
Bizim kuyu kebabımız çok iyi dediler. Gittik yedik.
Bak.
Bütün Siirtlilere buradan selam olsun.
Ben o ben olayı
Bir dakika. Siirt'in mi nüfusu çok, Denizli'nin mi nüfusu çok?
Hocam okuyorum. Denizli ya.
Hangisi çoksa onu destekleyeceğim. Denizli <laughs> kesinlikle Denizli'nin kuyu kebabı büryandan daha iyi bence.
bak ben ben o yaşadığın olayı canlandıracağım şu an.
De, tabii tabii.
Neden yanlış bir cevap aldın? Şu an daha iyi anlayacaksın. Bak olay şöyle gelişti.
Hayır anlamayacağım. İddia ediyorum.
Anlayacaksın, iddia ediyorum.
Anla, anlamayacağıma eminim ben.
Bak. Bak bak olay şöyle oldu. Sen Denizli birine soru soracağını zannederek dedik ya Denizli'nin kokoreçi çok meşhurmuş. Nerede yiyebilirim? Valla bir yerde kebap var. <laughs> Sen bırak kokoreçi ya, gel kebap ye.
E bir dakika, Denizli ağzı bu değil mi? Bu hanımefendi yirmi beş kilometre koşmuş üç porsiyon Urfa yemek için. Peki hiç mi aklına şu gelmemiş? Sorarım o kadına. Buradan bütün kadınlara selam olsun. <laughs>
Kadınlar vardır.
Kadınlar vardır. Kadınların yanındayız. Soruyorum o kadına, hanımefendiye. Hanımefendi hiç mi aklınıza şu gelmedi? Önce üç porsiyon Urfa'yı yiyip kalorinizi alsaydınız da ondan sonra koşsaydınız. Aç karnına yirmi beş kilometre koşulur mu Allah'ınızı severseniz ya? Bari yediğiniz Urfa o çakma Adana kebabı bir işe yarardı. Bütün Urfalılara buradan selam olsun. İbrahim Tatlıses hariç.
Ben e, bu hanımefendiyi saygıyla, bu, bu davranışını, bu e, kararını saygıyla karşılıyorum. Neden? Çünkü şimdi
Oyna bakalım tribünlere. Oyna oyna.
tribünlere oynamak istiyorum şu anda. E, çünkü bayağı orada bir ışık gördüm yani. Şimdi efendim hepimizin ortak derdi şu değil midir? Yerken çok keyif alırız, çok mutlu oluruz.
Evet.
O zevkin doruklarına ulaşırız. Ama ondan sonra çok yedim be. Oh, keşke o son porsiyonu yemeyecektim.
O son porsiyonu yemeyecek.
Şimdi bu pişmanlığı yaşamak mı daha kötü ya da daha iyi?
Orada edit, edit yap.
Yoksa kaç kilometreydi toplam? yirmi beş.
Hocam yirmi beş kilo.
yirmi beş kilometre kan revan içerisinde o kebapçıya kadar gitmek mi daha sancılı? Ben mesela ikisini yan yana <laughs> koyuyorum. <laughs> Çok saçmalamış yani.
<laughs> Hiç gerek yokmuş. Neticede burada bizim asıl değinmemiz gereken mesele ama bunun yirmi beş kilometre bir kebap için.
Evet. Siz bunu yapar mıydınız?
Yani siz bunu, bunu yapar mıydınız ya da ne için bu kadar zahmete girersiniz? Kim için bu kadar zahmete girersiniz?
Ama mesela biz üniversite yıllarımızda bu erdemli davranışı sergiliyorduk. Mesela halı saha maçına gitmeden önce gidiyorduk, kebabımızı yiyorduk. Sonra halı saha maçı yapıyorduk. Halı saha maçından çıktıktan sonra da gidip ciğer yiyorduk. Doğru mu?
Kesinlikle hocam.
Evet. Sonra ciğerciden çıkıyorduk. Belki birkaç yüz metre yürüyüp, bak birkaç yüz metre yürüyüp gidip künefe yiyorduk. Bak künefe yemek için üç yüz metre yürüyen insanlar var burada. Ciğerciye gitmek için bir saat halı sahada maç yapan insanlar var burada. Ki halı sahada da en az bir yirmi beş kilometre koşuyoruzdur, efor sarf ediyoruzdur yani.
Hocam halı saha maçından sonra bir insan nasıl acıkır ya?
Acıktığımızı mı zannediyorsun?
Hocam biz bunu
Biz acıkınca yemek yiyen insanlar mıyız?
Siz insan mısınız ya?
Biz bilinçli tüketiciyiz. Acıktım yiyeyim. Acıkınca herkes yer. Önemli olan bünyenin ihtiyacını anlayıp ciğerse ciğer.
Hocam bünyenin ihtiyacı acıkmakla anlaşılıyor zaten. Yani vücut öyle bir reaksiyon gösteriyor. Yani senin ihtiyacın var, şu an acıktın, ye.
kırk yaşına girdiğim şu günlerde artık ulaştığım o olgunluk seviyesinde benim bakış açım yemeğe şudur. Ben bir yemeği yemek için ne kadar süre ayırıyorsam o yemeği yapmak için de o kadar zaman ayırırım. Benim için dolmadır, sarmadır bitti artık. Böyle işlerle uğraşamam. Yemeği yemem.
Sen normalde dolma falan mı yapıyordun? Sarma mı yapıyordun ya?
Niye bütün erkekler yapmıyor mu ya? Arkadaşlar bana böyle söylendi. Bütün herkesin kocası yapıyormuş sarma dolma dendi.
Bir şey soracağım. Burada bence sorulması gereken asıl soru şu. Dolma yaparken, sarma yaparken kafana bone takıyor musun?
Bu ne ya?
<laughs> Sonra kendi şakalarınıza gülme diyorsunuz.
Bir yılın sonunda iki bin yirmi üçün son programında bir yıl boyunca bizlere eşlik eden bütün izleyicilerimize
Seneye görüşürüz.